Sadece o maçta değil.
Uğur Dündar hattaymış bu arada. Ee, sevgili Uğur, beni duyuyorsundur umarım.
E, duyuyorum, duyuyorum sevgili Ayşenur.
Ee, Fatih Terim olayından başlayarak bir anlat bize. Ee, liglerin ertelenmemesi.
Zafer'e de sevgiler.
Ee, dedi ki Zafer Arapkirli, yayıncı kuruluşun alacağı reklam parasıdır ve e, buna da kimse çıkıp da aman hayır diyemedi diyemez. E, hiçbir e, kişinin de zaten burada inisiyatif olamaz dedi. Belki başta e, fe, federasyon başkanını e, kastederek ben sözü sana bırakayım, anlat bize ne oluyor.
E, ben Zafer'e aynen katılıyorum. Hatta bunun bas, başka artıları da var. İlave edeceğim hususlar var. Örneğin Sağlık Bakanlığı'nda e, bir dönem müsteşarlık yapmış. Şimdi İYİ Parti e, İzmir Milletvekili ve güvenlik politikalarından sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Sayın Aytun Çıray'la hem bir söyleşi yaptım hem de katıldığım Demokrasi Arenası programında, stüdyoda e, diğer konukların önünde bunu tekrarladım. Aslında maçların e, tamamen iptal edilmesi, hiç oynatılmaması gerekiyordu. E, çünkü gelen tehlike gerçekten e, çok net, apaçık, çırılçıplak bir şekilde karşımızda duruyordu. Oynattılar maçı. E, biz şunu söyledik. Madem bizi dinlemediniz, uyarılarımızı dikkate almadınız, yayınlıyorsunuz, oynatıyorsunuz.
Hı hı.
O halde şifreyi kaldırın. Çünkü insanlar kahvehanelere ve topluca bulunacakları mekanlara hücum edecekler ve orada da birbirlerine koronavirüs yayacaklar. Yapmayın, etmeyin dedik ama devam ettirdiler. Çünkü ne kadar çok o, Dijitürk kutusu o, satılırsa, yayıncı kuruluş ne kadar reklam alırsa onlar için o gün önemliydi. Ve ne yazık ki dikkat ediyorum, başından itibaren alınan tedbirlerde ekonomik kaygılar hep ön planda tutuluyor. Bak sevgili Ayşenur, şimdi altmış beş yaş ve üstünün e, evde kalmasını gerektiren kararlar alındı.
Çok doğru. Her her e, önlemde ekonomik kaygılar ön planda, çok önemli.
Evet, evet, e, maalesef böyle altmış beş yaş ve üstünün evde kalması isteniyor. Bu bana göre hiç rasyonel bir karar değil. Bunun mantığı yok. Çünkü Türkiye'de halen geniş aile anlayışı egemen. Kaç altmış beş yaş üstü insanımız ve eşi tek başlarına yaşıyorlardır? Bunlar genellikle çocukların, torunların bir arada oldukları e, bir yaşam biçimini sürdürüyorlar. Diyelim ki altmış beş yaş üstü evde kaldı. Ama Çocuklar, torunlar dışarıya çıkıyorlar.
Tabii.
Bunlar semptomları bazen hiç belli etmeden koronavirüsü geçirebiliyorlar. Dolayısıyla taşıyıcı olmaları kuvvetle muhtemel. E peki o altmış beş yaş üstü insanlar taşıyıcılar tarafından getirilecek virüslere maruz kalırsa neye yarayacak bu altmış beş yaş üstünün evde kalması? Yine Sayın Aytun Çıray çok haklı olarak şunu söylüyor, bilim kurulunu da uyarıyor, günlerdir de uyarıyoruz. Koruyucu hekimlik diye bir kavram var. Koruyucu hekimlik, koronavirüs tehdidi ortaya çıktıktan hemen sonra geniş topyekün bir karantinayı zorunlu kılıyordu. Hala bu yapılmıyor. Bakın, Sağlık Bakanı'nın herkes kişisel olağanüstü halini ilan edebilir demesi nedir? Olağanüstü hal ilan edilmesi gereken bir tabloyla karşı karşıyayız İtirafının ta kendisidir.
Ay evet, evet.
Şimdi ben on Mart'ta, bakın haftalar önce seyirci önünde program yapmayacağımı açıkladım. Çünkü belli bir yaş ortalamasının üstündeki insanların bir tanesinin bile o bizim programa katılma coşkusu nedeniyle koronavirüse e, maruz kalıp hastalanması, Allah korusun hayatlarını yitirmesi karşısında ben o vicdan azabıyla yaşayamazdım. Ondan sonra stüdyodaki programı belli mesafelerle ve müthiş tedbirler alarak yaptık.
Sevgili Uğur, e,
En sonunda da e, stüdyoda program yapmamaya karar verdim. Şimdi altmış beş yaş üstü bir yurttaşımızın karar alındığı gün cebinde diyelim elli lira var, yüz lira var Ayşenur.
evet. Sevgili Uğur, bu e, hı,
Paraya ihtiyacı oldu. Gidip bankamatikten çekmesi lazım. Ne yapacak bu yurttaş?
ya, ya gerçekten ne yapacağız?
Ne yapacak bu yurttaş? Sorarım.
Şimdi e, ama bak e, şöyle de bir durum var. Ş- şöyle de bir durum var Uğur. E, sokağa çıkma yasağı ilan ediliyor dünyanın her tarafında. Biz şimdi sadece altmış beş yaş üstündekilerin evde kalmasından şikayet ediyoruz. Önlemlerin bunun da ötesinde genel olarak alınıp e, gençlerin de evden çıkmaması, olağanüstü hal, sokağa çıkma yasağı ilan edilmesi gerekiyor deniyor. Şimdi e, bunun da tabii ki e, gerektirdiği önlemler var, idarenin iktidarın alması gereken. Senin dediğin gibi evde yalnız yaşayanlar ya da ailecek eve kapandıysak hepimiz nasıl e, bankadan para çekeceğiz? Hadi çekemedik. Nasıl işte e, bir ekmek alacağız, bir ilacımızı e, yenileyeceğiz, e, tazeleyeceğiz herhangi bir başka ilacımızı. Şimdi bunlara baktığımızda sen e, Türkiye'yi, e, bizi yönetenleri duruma hazır görüyor musun?
Hayır, görmüyorum. Aslında Türkiye'nin bir şansı vardı. Ee, dışarıdaki e, koronavirüs vakaları, yani başka ülkeleri kuşatan koronavirüs vakaları ortaya çıktıktan sonra e, zecri tedbirlerin, acil tedbirlerin saat geçirmeden alınması gerekiyordu. Eğer bunlar alınmış olsaydı Türkiye bugün bu koronavirüs tehdidini çok daha kolay bir şekilde ve yurttaşlarını kaybetmeden e, geçiştirebilirdi. Şimdi e, sevgili Ayşenur, neden bu kararlar alınmıyor? Çünkü e, batıdaki gelişmiş tanım diye tanımladığımız ülkeler çok büyük e, paralar sarf ediyor e, ve ekonomiye can suları katıyor. Bunlar böyle e, az buz paralar değil. elli milyar, yüz milyar, hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin işte trilyon dolar, onlar da yetmedi.
Değil.
Yurttaşlarının cebine biner dolar para koydular. E, yani bu işin faturası ağır. Çünkü çalışmayacak insanların, işsiz kalacak insanların maddi gereksinimlerini de iktidarların e, kapatması, karşılaması gerekiyor. Ama Türkiye'de biz kefen parasını bile harcadığımız için ekonomi zorlandığından bu, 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 bu finansmanı yapabilecek bir mali güce sahip değil şu anda maalesef ülkemiz.
Ee, Uğur, son olarak, Uğur son olarak sana bir soru sormak istiyorum.
O nedenle insanları sokakta bıraktılar. Ee, o nedenle maden işçileri çalışıyor.
Evet. Ee,
O nedenle e, garip kuraba üç kuruşluk ekmek peşinde koşuyor sevgili Ayşenur.
do, e,
Oysa devletin büyüklüğü burada göstermeli kendini.
onları evet zaten konuştuk. Şimdi son sorum, e, senin çok e, yakından e, takip ettiğini bildiğim futbol cema- camiasından, cemaatinden <laughs> diyordum az kalsın, futbol camiasından, özellikle Fenerbahçe'den. Fenerbahçe'de e, nedense hani manşetlere çıkamadı ama e, Fatih Terim'le birlikte önce Abdurrahim Albayrak ve arkasından Fatih Terim'le birlikte daha tartışılır hale gelecek. E, koronavirüs e, meselesi, maçların göz göre göre oynatılması. Fenerbahçe camiasında nasıl e, tepkiler var? Bize biraz ya da genel olarak futbol camiasında son olarak bunu sorayım. Bir anlatır mısın lütfen?
Sevgili Ayşenur, tabii herkes üzüntülü. Aslında N B A'de, Amerikan e, Profesyonel Basketbol Ligi'nde basketbolcuların teker teker e, koronavirüse yakalandıklarını açıklamalarından hemen sonra Basketbol Federasyonu eğer bağımsız olabilseydi, yani bir yukarılara danışmadan karar alabilme mekanizmasına sahip bulunsaydı, o dakikada basketbol maçlarını e, tehir ederdi. Bizimkiler tehir etmedikleri gibi koronavirüsün kaynadığı İtalyan takımlarıyla maç yapmalarına bile izin verdiler.
Hep aynı şey, evet. Evet, evet.
Dolayısıyla burada da çok büyük bir vebal söz konusudur. Basketbol maçlarını ta- tatil etmeyenler, diğer spor karşılaşmalarını tatil etmeyenler, Fatih Terim gibi hayatını Türk futboluna adamış bir değerin ortaya çıkıp yol göstericiliğine e, güvenmeyenler ve onun gereğini yerine getirmeyenler tarih önünde bunun hesabını çok zor verirler. Hepsi ağır sorumluluk altındadır. Çünkü bizler e, toplumun e, güvendiği kişiler bunları vaktiyle söyledik. Şöyle yapın, böyle yapın. Bunların yapılması Türk halkının can güvenliği için elzemdir ve ancak bu şekilde Türkiye koronavirüse karşı ciddi anlamda korunmuş olur.
Evet.
Eğer bunları yapmazsanız tarih önünde hesabını veremezsiniz dedik. Ve maalesef bugün o noktaya gelindi. Şimdi kim çıkabilir de Galatasaray Beşiktaş derbisinin e, oynatılmasının haklı olduğunu söyler ve bizi ikna edici gerekçeler sunabilir.
Peki. Çok teşekkür ederim Uğur. Evet.
Mümkün değil böyle bir şey. Ben vakit geçirmeden tüm Türkiye'de evde kal sloganıyla yetinilmemesi, bunun devlet tarafından uygulanması, bundan doğacak mağduriyetlerin, ekonomik kayıpların da o kayba uğrayan kitleler için devlet tarafından karşılanması gerektiğine inanıyorum.
Evet. Ki
Ha, onun dışında eğer hiçbir şey yapamıyorlarsa koronavirüsü önlemenin, tecrit etmenin bir yolu var. Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Sayın Ekrem İmamoğlu'nu karantina altına alırlar ve Türkiye koronavirüs tehdidinden kurtulur. Çünkü sosyal medyada senin programın başında da işaret ettiğin bir mesaj vardı. Bir hanımefendinin mesajını okudun.
Evet, evet.
Onlar koronavirüsü ya Kemal Kılıçdaroğlu'na bağlıyorlar ya da Ekrem İmamoğlu'na.
Ah, nasıl bir şey o? Nasıl bir şey o? Evet. Evet, ne hali.
Böylesine akıl tutulmasının söz konusu olduğu, safsataların kol gezdiği bir toplumda devletin aklının derhal öne geçmesi ve gerekeni acilen yapması zorunluluğu var. Çok teşekkür ediyorum Ayşenur.
Teşekkür ediyorum sevgili Uğur. Sana da e, sen ben sen benden gençsin gerçi ama e, koronada yaşa takılanlardansın. E, ev halimiz e, sağlıkla devam etsin.
Ayşenur, tam on gündür hiç kimseyi görmedim.
Görüşelim tekrar. Şimdi e, Uğur Dündar'ın yazdığı Sözcü gazetesinden bir örnekle,
Eşimi, çocuklarımı dahi görmüyorum on gündür. Yani tecritin e, sözcük anlamıyla gerektirdiği her şeyi yapıyorum. Çünkü başkalarını eleştirirken en başta kendimiz bunları yapmalıyız.
evet, tabii.